Üniversite sınavına girdiniz, belirli bir puan aldınız. Şu an tercih sürecindesiniz ve kafanızda bir sürü soru işareti var. Acaba iletişim fakültesindeki bir bölüme gitmeli miyim? Tercih etmeli miyim? Tercih edersem nelerle karşılaşırım? Mezun olduktan sonra nelerle karşılaşırım? İş sahibi olabilir miyim? Kolayca iş bulabilir miyim? Nerelerde çalışabilirim? Ve bu süreçte nelerle karşılaşırım? Dersler nasıl? İçerikler nasıl? Bunun gibi bir sürü sorunuz olduğunu biliyorum ki bu videoya gelerek aslında doğru bir şey yaptınız. Çünkü bu sürecin en temelinden başlayıp en üstteki noktasına kadar e, çıkabilmiş biri olarak, e, bu konuda çok fazla tecrübe sahibi olan biri olarak sizlere elimden geldiğince bu süreçte karşınıza gelecek şeyleri aktarıyor olacağım. Ki onun dışında sektörde de çalışmış biri olarak, bir reklam yazarı da olarak sektörde de karşınıza neler çıkabilir bunlardan da sizlere biraz bahsetmiş olacağım. Videoya geçmeden bana destek olmak için kanalıma abone olursan beni çok ama çok mutlu edersin. Nitekim kanalımın büyümesi adına destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tabii ki daha da fazla vaktinizi almadan konuya geçiyorum. Öncelikle kısaca kendimden de bahsedeyim. Pamukkale Üniversitesi'nde pazarlama bölümünde ön lisans eğitimimi tamamladım. Ardından Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi reklamcılık bölümünden mezun oldum. Sonrasında Yalova Üniversitesi'nde İletişim Sanatları bölümünde yüksek lisans mezunu oldum. Ardından Kocaeli Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler ve Tanıtım alanında doktora eğitimimi tamamlamak üzereyim. Tez sürecindeyim ki yakında bu süreci de tamamlamış olacağım. Yani şunu diyebilirim, aslına bakarsanız en temelden en üst noktaya kadar tüm süreci deneyimledim diyebilirim. Ki buna da ek olarak akademik serüvenim öncesinde de reklam yazarlığı da yaptım ve önemli markalarla da çalışma fırsatı yakaladım. Bunları dikkate alacak olursanız sizlere hem işin mutfağından hem de akademik yönünden bilgiler aktaracağım. Bölüm bölüm gideceğiz. İlk olarak İletişim Fakültesi'nin dört senelik periyodu nasıl işliyor ona bakacağız. Sonrasında nasıl iş bulunur ve nerelerde çalışılabilir sorusuna cevap bulacağız. Son olarak yapmanız gerekenlere yönelik ve bilmeniz gerekenlere yönelik tavsiyelere geçeceğiz. Sevgili öğrenciler, yıllarını bu alana vermiş ve vermeye devam eden biri olarak ilk önce en önemli ve acı bir bilgiyi sizinle paylaşacağım. Güncel bir araştırmaya göre İletişim Fakültesi mezunlarının sadece yüzde on altı nokta ikisi iletişim alanında işlere yerleşmiş durumda. Her yıl elli bin İletişim Fakültesi mezunu çıkarken sektörün her yıl iletişim alanında çalışan kapasitesi beş bin kişi kadar. Yani şunu bilmelisin, iş bulma konusunda büyük sıkıntılar yaşayabilirsin. Ve de şu önemli bilgiyi de eklemek isterim ki bu beş bin kişilik iş fırsatlarının hepsini de İletişim Fakültesi mezunları kapamıyor. Nitekim bir sosyoloji mezunu ya da bir edebiyat mezunu ya da lise mezunu olan biri de hayaliniz olan pozisyonlarda çalışabilir. Bunlarla karşılaşabilirsiniz.
Biliyorum şu an biraz üzüldün, negatif hislere kapıldın, kendini belki de kötü hissettin. Sakın bunu yapma çünkü olumsuz noktalar olduğu kadar olumlu noktalar da var. Ama bölüm bölüm gidelim demiştik, öyle de yapalım. Öncelikle İletişim Fakültesini kazandıktan sonra sizleri nasıl bir süreç bekliyor öyle başlayalım. Birinci sene sizlere kayıt olduğunuz bölüme yönelik temel dersler verilecek ki bunlar iletişime giriş dersi, temel halkla ilişkiler dersi, temel reklamcılık dersi, pazarlama ilkeleri ve temel fotoğrafçılık dersi gibi bu liste böyle uzayıp gidiyor. Bu derslerde alanın kökenine inerek temel bilgileri edinecek ve gelişeceksiniz. İkinci sınıfta aslında size her ne kadar erken gelse de yavaş yavaş bulunduğunuz alanda ne yönde ilerleyeceğinizi seçmeniz gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, bir reklamcılık öğrencisi mezun olduğunda reklam yazarı mı olmak istiyor, sanat yönetmeni mi olacak, müşteri ilişkileri alanında mı yer alacak, akademik kariyer mi yapacak ya da hepsinin dışında daha spesifik bir yerde mi kendini konumlamak istiyor? Bunu kendine sormalı ve yolunu bir an önce seçmeli ki bu aynı şekilde halkla ilişkiler bölümünde okuyan arkadaşlarımız için de geçerli olacak. Gazetecilik bölümündeki arkadaşlarımız için de geçerli olacak. Bunu mutlaka ve mutlaka değerlendirmenizi öneriyorum. Sihirli kelime de aslında bu seçmeli kelimesi. Çünkü seçmeli dersleriniz ikinci sınıf itibariyle yolunuzu çizmenizi sağlayacak. Örneğin reklam yazarı olmak isteyen biri bu alana yönelik yeteneklerini sınayabileceği ve gelişebileceği dersleri seçmeli ve bu onun için daha yararlı olacak. Başka hedefleri olan biri daha farklı bir seçmeli derse yönelmeli. Ayrıca iletişim alanında yeri önemli olan kitle iletişim kavramı ve kuramları da ikinci sınıf itibariyle iyi öğrenmeniz gereken bir konu olacak. Çünkü özellikle ileride akademik kariyer hedefleyenler için bu önemli bir başlık olacak, önemli bir konu olacak ve sizi iyi bir noktaya getirecek. Reklamcılık okuduğum dönemde ben yolumu erken belirlemiştim ve hedefime yönelik seçimlerde de bulunmuştum. Fakat kendine uymadığı halde farklı alandan dersler seçen birçok arkadaşımın zorlandığını da gördüm. Nitekim bir kez tamamen merakım gereği seçtiğim bir seçmeli derste ben de başarısız olmuştum ve bu bana iyi bir tecrübe olmuştu. O nedenle hedefinizi şimdiden belirleyin derim. İkinci ve üçüncü sınıfta sizlere ilk sınıfta verilen temel bilgilerin kullanılmasının isteneceği uygulamalı dersleriniz başlayacak. Bu noktada tasarım ve kurgu programlarına az da olsa hakimseniz bu sizi her zaman daha avantajlı noktaya geçirecek. Bunu mutlaka ve mutlaka bir yere not alın, unutmayın. Ve kendinizi de bu noktada geliştirin. Tabii ki eğer iletişim fakültesi tercihinde bulunacaksanız. Henüz yolun başında farklı olduğunuzu, yeteneğiniz olduğunu bir şekilde gösterebilirseniz emin olun okulunuzdaki akademisyenler de siz daha farkında olmadan sizi görmüş olacak ve emin olun size destek olacaklar. Her bölümde olduğu gibi ezberleyip geçebileceğiniz dersleriniz tabii ki olacak ama derslerin çoğunda sizi yansıtan yorumlarınız, yeteneğiniz ve ortaya koyduğunuz projeler eğitim sürecinizi etkiliyor olacak. Üçüncü ve dördüncü sınıfa geldiğinizde ise bir iletişim öğrencisinin bu süreç içinde yaptığı tüm çalışmaları derleyip düzenlediği bir portfolyosu olmalı.
Portfolyonuzun boş olması durumunda yarışa emin olun çok geride başlıyor olacaksınız. Bunu da ek olarak belirtmiş olayım. Bakın sevgili öğrenciler, size altın bir bilgi daha vereyim. İletişim Fakültesi bünyesinde hiçbir akademisyen size sıfırdan usta olacak kapasiteye kadar tasarım programı ya da tekniği öğretmeyebilir ya da yaptığınız işlerin hepsine destek olamayabilir. Bu noktada her şeyi karşıdan beklerseniz ve sadece size verilenle yetinirseniz şimdiden söyleyeyim, işsizsiniz. Bir iletişim fakültesi öğrencisi olacaksanız emek vermelisiniz, kendinizi geliştirmelisiniz ve o portfolyoyu dolu dolu hale getirip mezuniyet sonrasında en güzel, en etkili şekilde kullanmalısınız. Üçüncü sınıf sonrasında bir staj yapma durumunuz olacak. Burada sektörün kalbi olan İstanbul'da bir yerde deneyim kazanmanız ayrıca lehinize olacak bir durum. Bu altın bilgiyi de eklemiş olayım. Güzel şeylerden de bahsedelim biraz, ne dersiniz? Bir kere şunu söyleyeyim. Derslerinizin birçoğunda çok eğleneceksiniz, çok keyif alacaksınız, çok da keyifli geçecek. Gündelik hayatınızda kullanabileceğiniz bazı güzel yetenekler kazanacaksınız. Size verilen temel bilgilerin üstüne giderseniz daha da ustalaşacaksınız. Belirli bir alanda konum sahibi olacaksınız. Çalıştığınız kurumlarda çoğu sektöre göre daha özgür ve daha eğlenceli çalışma ortamına sahip olacaksınız. Bu alanda yeteneğiniz varsa mükemmel bir mutlulukla rahat bir şekilde mezun olacaksınız. Gelelim nasıl iş bulurum bölümüne. Az önce vurgulamış olduğum portfolyo kısmı bence en önemli etken. Akademik kariyer dışında hiç kimse kaç ortalamayla mezun olduğunuza bakmayacak. Bakın bunu asla unutmayın. Bakılan yegane şey portfolyonuz olacak. Size yaptığınız en iyi projeyi soracaklar. Size kazandığınız ödüller ya da sertifikaları soracaklar. Ki ödüller demişken bir sürü ödül ve yarışma eğitim hayatınız boyunca sizi bekliyor olacak. Mutlaka kendinizi zorlayın. Gerek bireysel gerek grup olarak bu yarışmalara katılın. Kazanmak için emek verin. Bu size hem tecrübe hem portfolyonuz için ekstra çalışma sağlayacak. Ayrıca ödülün getirisi olarak belki bir iş teklifi alacaksınız. Ne demiştik? Evet, e, portfolyoya bakacaklar. Bununla beraber az önce belirttiğim emek verirseniz değerli akademisyenler sizi fark eder söylemi de burada devreye giriyor ki sizlere referans olunması da çok değerli. Kurumlar bu tarz referanslara çok önem veriyorlar. Son olarak çevreniz de önemli. Sizden önceki dönemlerden sektöre giren abileriniz ve ablalarınızla iletişim halinde olursanız onlar da size yardımcı olabiliyorlar. Ve Ege İletişim Fakültesi'nde bu yardımlaşma kültürü çok yaygındı, çok değerliydi ve bence çok güzel bir süreçti. Nerelerde çalışabiliriz sorusuna gelecek olursak, bir iletişim fakültesi mezunu iletişim alanındaki tüm ajanslar başta olmak üzere her kurumda iş bulabilir ve hayaline kavuşabilir. Burada aslında sizin ne istediğiniz ve neyi amaçladığınız önemli. Ve de en önemlisi kendinizi tanımanız.
Öyleyse yapmanız gerekenler neler? Gelin biraz da buna bakalım. bir. Mutlaka dolu dolu ve kaliteli bir portfolyo sahibi olmak. iki. Değerli akademisyenlerin referansınızın olması için kendinizi gösterme süreci. üç. Kendine has bir logo, sembol, markalaşma geliştir ve kendini öne çıkar. dört. Mutlaka ama mutlaka etkinliklere katıl, yarışmalara katıl ve başarılar kazanmaya çalış. beş. Her şeyi akademisyenlerden bekleme. Daha fazlası için kendini zorla ve geliştir. Asla ve asla elindekiyle yetinme. Bir de bilmen gerekenlere bakacak olursak, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Özellikle reklamcılık sektörü başta olmak üzere sektör çok ama çok acımasız. Aylar boyunca para almadan staj yaparak bir kurumda çalışmanız gerekebilir. Bunu bilmelisiniz. İstanbul dışında yaşıyorsan mezun olunca birkaç sene İstanbul'da yaşaman gerekeceği için maddi zorluklar yaşayabilirsin. İstanbul dışında alanında iş bulmakta büyük sıkıntı çekebilirsin. Buna ek olarak yine İstanbul dışında ikamet ediyorsan şehirde ilk etapta büyük bir geçim sıkıntısı da çekebilirsin. Beklediğin kadar yüksek ücretler alamayabilirsin. Çalıştığın kurumda farklı bölüm mezunu insanlar görebilir ve beklediğin sorumlulukları da alamayabilirsin. Hayalini kurduğun firmalarla çalışmayıp alakasız markaların çalışmalarında da kendini bulabilirsin. Akademik kariyer hedefliyorsan not ortalaman çok önemli olacak ki eğer hafife alırsan bu hayalini gerçekleştiremeyebilirsin. Son olarak mücadeleyi bırakıp pes edebilir ve farklı bir hayata yelken açabilirsin. Öğrenciyken katıldığım bir panelde usta reklamcı Haluk Mesci salonda yer alan beş yüzden fazla reklamcılık öğrencisine, ki biri de bendim, aranızda bu işi belki de otuz kırk kişi yapabilecek demişti. Derin bir sessizlik oldu. Hepimiz öylece kalmıştık ama bakın inanın dediği çıktı. O nedenle hakkını verecekseniz, bu alanlar sizin tutkunuzsa, geleceğe yönelik benim hayalim bu diyorsanız mutlaka tercih edin. Ama ismine aldanıp bir karar veriyorsanız ne kendinizi ne de değerli ailenizi zor durumda lütfen ama lütfen bırakmayın. Son olarak Ege Üniversitesi ve Kocaeli Üniversitesi İletişim Fakültelerinde eğitim hayatını deneyimlemiş biri olarak bu iki değerli okulda gönülden tavsiye ederim ve tercih etmenizi öneririm. Mükemmel akademisyenler, mükemmel bir eğitim anlayışı ve çok kaliteli insanlarla tanışma şansım oldu. İnşallah sizler de tercih döneminizde bu okullara yerleşirseniz aynı şansı elde edersiniz diyebilirim. Ayrıca tabii ki konuk olarak ders anlatma şerefine nail olduğum Galatasaray Üniversitesi İletişim Fakültesi de her zaman benim için en gözde fakültelerden biridir. Orada olmak da çok büyük bir ayrıcalık. Değerli öğrenciler, elimden geldiğince kısa ve öz şekilde sizlere bilgiler vermeye çalıştım. Sorularınız varsa mutlaka yorumlara yazın, cevaplamaya da çalışacağım. Kanalıma da destek olursanız tekrardan belirtmiş olayım, ayrıca mutlu olurum. Hepinize şimdiden teşekkür ederim ve tercih süreçlerinizde gönlünüzden geçen sonuca ulaşmanızı dilerim. Görüşmek üzere.